Merhaba değerli izleyenler, günün öne çıkan birkaç gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle dün akşam medyaya düşen ve son dakika gelişmesi olarak birçok ajansla paylaşılan bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi Mesrur Barzani'ye 21 günlük süre verdi değerli izleyenler. Evet, daha önce de buna ilişkin haberler paylaşılmıştı. Kürdistan Mağdurlar Derneği ve bir Amerikan vatandaşının Barzaniler hakkında açtığı davanın ardından Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi Mesrur Barzani'den kendilerine yöneltilen suçlamaların cevap vermesini istiyor bu taleple. Kürdistan Mağdurlar Derneği 30 Ocak'ta Mesrur Barzani ve Barzani'nin torunları hakkında Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi'nde ABD ajanının öldürülmesi, göçmen dolandırıcılığı ve yalancı şahitlik, yargısız cinayetler ve zorla kaybetmeler, soykırım ve insan hakları ihlalleri, yine Amerika Birleşik Devletleri vatandaşına işkence, Kürt vatandaşlarının yasa dışı sürgünü, uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı, alkol sahteciliği, Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütleri olarak belirlediği kişi ve örgütlerle ticaret yapmak suçlamalarıyla dava açmıştı değerli izleyenler. Evet, 15 Şubat'ta kararını açıklayan Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi Mesrur Barzani'ye tüm suçlamalara cevap vermesi için 21 gün süre verdi. Mahkeme kararında Barzani'nin cevap vermemesi halinde mahkeme tarafından özel tedbirler alınacağı da ifade ediliyor. Mahkeme kararı 15 Şubat'ta alındığı için Mesrur Barzani'nin 12 gün içinde Amerika Birleşik Devletleri Federal Mahkemesi'ne cevap vermesi bekleniyor. Bu yeni ve önemli bir gelişme. Evet değerli izleyenler, başka bir gelişmeyle devam ediyoruz. Bu da AKP'li Ayşe Böhler'in açıklaması. Mecliste biliyorsunuz 21 Şubat günü ana dil gününde mecliste çeşitli konuşmalar yapılmıştı. Kürtçe, Lazca ve diğer dillerde selam verilmek istenmişti ve Celal Adan tarafından, Meclis Başkan Vekili faşist MHP'li Celal Adan tarafından mikrofonlar kapatılmıştı. Buna yönelik tabii ki milletvekillerinin tepkileri vardı. Fakat AKP bir cevap verdi buna. Ayşe Böhrer milletvekili, Kayseri milletvekili bir tweet attı bugün. Dedi ki herkes ana dilini evinde konuşsun dedi. Şimdi değerli izleyenler, bu ne anlama geliyor? Bu eğer AKP'nin ve devletin politikası ise zaten burada çürütülmüş bir sistemden bahsetmek mümkündür. Yani o zaman Türkçeyi de herkes evinde okusun. Bu devletin tamamı o zaman dilsiz olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti dilsiz bir devlettir diye bütün dünyaya ilan edin. Nasıl olsa herkes kendi ana dilini evinde konuşması gerekiyor diye. Evet, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden dehşet bir karar değerli izleyenler. Ekrana getireceğim birazdan o fotoğrafı. Diyarbakır Emniyeti DEM tabelasını EGM ile değiştirdi. Sebep ise DEM siyasi çağrışım yapıyor diye.
Yani Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün kısaltılışı sadece ve sadece DEM Parti'yi çağrıştığı için DEM olan tabelasını kaldırarak yerine EGM, Emniyet Genel Müdürü tabelasıyla değiştirdi değerli izleyenler. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi biliyorsunuz kısaltılmışı DEM Parti olarak Yargıtay tarafından onanmıştı. DEM Parti biliyorsunuz hem AKP'nin hedefinde hem MHP'nin hedefinde ve son birkaç günde de CHP'nin de hedefine girmeye başladı. Herkes demli çaylardan bahsediyor ve dem olan her şeyi Türkiye'de artık kaldırmaya çalışıyorlar. Siyasi bir durum söz konusu. Bir partinin ismi Türkiye'de herkesin dilinde ve Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü de bu tabelasını ekranda gördünüz. Bu tabelayı tahammül edemeyerek efendim neymiş? DEM Parti'yi çağrıştırıyormuş diye DEM'i değiştirdiler. Valla siz daha çok şey değiştireceksiniz. Bu kafayla, bu gidişle sizin değiştireceğiniz daha çok şey var. Daha DEM sizin öyle bir sizi demleyecek ki artık demleyecek çay bile bulamayacaksınız. Demin geçtiğimiz günlerde bir yayında söylemiştim. Ben korkarım ki bunlar bundan sonra kahvehaneleri ya da kıraathaneleri kapatsınlar. Kimse artık çay bile yapmasın. Demli mi demsiz mi diye sorduğunuz zaman hakikaten de artık kafaları ne alıp duvara vuracaklar gibi. O yüzden geçtiğimiz günlerdeki öneriyi tekrar soruyorum. Lütfen kahvehanelere ya da kafelere gittiğiniz zaman bir demli çay istiyorum. Bir demli olsun diye özellikle belirtmeniz gerekiyor ki yani eğer Emniyet Müdürlüğü, Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü kendi bu tabelasını değiştiriyorsa valla gerçekten çok korkunç bir durumla karşı karşıyayız Türkiye'de. Ama dün Tuncer Bakırhan ne demişti? Bizim demli çayımız kıymetlidir. Haysiyetli ve şerefli insanlara ancak ısmarlayabiliriz. Bu da böyle biline. Değerli izleyenler, evet 140 gün önce Gazze'ye bir hareket başlatılmıştı. Devam ediyor, saldırılar devam ediyor, bombardımanlar devam ederken Netanyahu'dan Gazze'nin geleceğine ilişkin bir açıklama geldi. Bir planı açıkladı Netanyahu. Plana göre Gazze'nin yeniden inşası bölgenin silahsızlandırılmasından sonra başlayacak. UNRWA kapatılacak. İsrail güvenlik konusunda Gazze ve Batı Şeria'da hareket özgürlüğü koruyacak, özgürlüğünü koruyacak. Yani istediği zaman Gazze'ye yeni hareketler yapabilecek. Bunun planı yapılıyor şu anda. Değerli izleyenler, Avrupa'ya göç durmuyor. Maalesef Kürdistanlılar Kürdistan'ın dört bir tarafından Avrupa'ya göç etmeye devam ediyorlar. Evet, Avrupa'ya gitmek isteyen Kobanili 20 genç maalesef Rusya'da tutuklandı ve akıbetleri de günlerdir belirsiz, bu konuda kamuoyu oluşturulmaya çalışılıyor. Evet, Tuncer Bakırhan bugün Beytüşşebap'taydı. Beytüşşebap'ta seslendi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan dedi ki zor yetmedi, zulüm yetmedi, kayyum atamak yetmedi. Şimdi de hırsız seçmen taşıyarak irademizi gasp etmeye çalışıyorlar dedi ve dün bir eleştiri de yapmıştı, muhalefete yapmıştı. Kürdistan'da bu kadar seçmen, hırsız seçmen, taşımalı seçmen götürülürken muhalefetin sessizliğini de bu konuda eleştirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sözüyle bitirelim değerli izleyenler. Biliyorsunuz son birkaç günde döviz aldı başını gidiyor. Aldı başını gidiyor hem de nasıl? Euro 34'e dayandı.
Dolar ise 32 pulvarlarına gelmek üzere. Türkiye'de rekor üzerine rekor kırılmaya devam ediyor. Altını da saymayalım. Erdoğan bugün aynen kullandığı cümle şu: bu yılın sonunda daha rahat nefes alacağız. Bu laflara yabancı mısınız bilmiyorum ama bunu seçimlerden önce bütün miting meydanlarında şahsen hatırlıyorum, duymuştuk televizyon ekranlarında. Geçtiğimiz yıl, önceki yıl, önceki yıl pandemiden önce ve sonra yine genel seçimlerde de bütün mitinglerde Erdoğan önümüzdeki yıl bu yıldan daha iyi olacak, önümüzdeki yılın ilk yarısı daha iyi olacak diye bu kez de bu yılın sonunu gösterdi. Niye? Çünkü 1,5 ay sonra seçimler var ve bu seçimlerden sonra işaret ediyor. Yılın sonuna doğru işaret ediyor. Bir de anayasa çalışmaları falan var. Erdoğan'ın bu yıl daha yapması gereken bazı şeyler seçimler olduğu için bu işi yıl sonuna kadar erteliyor. Ama yıl sonunda ne olacak? Uzmanlar, ekonomi uzmanları bu yıl sonunun daha felaket bir şekilde olabileceği noktasında uyarılarda bulunuyor. Çünkü bütün dünyada pandemi sonrasında enflasyon hızla aşağı inerken mesela Almanya'da enflasyon %2,10'un civarına düştü. Çok neredeyse sıfırlanacak böyle devam ederse. Bütün dünyada böyle düşüş varken enflasyonda, Türkiye'de enflasyon her geçen ay artıyor. Şu anda %68'ler civarında. Bu da korkunç bir rakamdır. Dolayısıyla Erdoğan'ın bu söyleminin bir seçim yatırımı olduğunu tahmin etmek zor değil. Bütün bu gelişmeleri değerli izleyenler her akşam YouTube'da saat 20'de Avrupa saatiyle, saat 22'de Kürdistan ve Türkiye saatiyle biliyorsunuz yayın yapıyorum. Aralıksız 7-24 diyelim buna. Hem gündüz yayını yapıyoruz zaman zaman ama akşamları kesinlikle yayın yapıyoruz Adem Karacoban kanalında ve yine Dem TV YouTube kanalına abone olup üye olursanız bu haberleri, bu önemli gelişmeleri, Kürdistan'daki gelişmeleri de kaçırmamış olacaksınız. Akşam görüşmek üzere, saygılar.